Piri Sâmî Hazretleri kimdir? Piri Sâmî Hazretleri 1848 yılında Erzincan'ın Selüke, Yeşilçay köyünde dünyaya gelmiştir. Daha çocuk yaşlarda kendini ilme vermiş, dönemin alimlerinden ders almaya başlamıştır. Erzincan alimlerinden uzun süre ders aldıktan sonra İstanbul'a gitmiş, İstanbul'da dönemin medreselerinde ilim tahsil etmiş ve icazet diploması alarak Erzurum'un Hınıs ilçesinde bulunan medreseye müderris olarak tayin edilmiştir. Hınıs'ta müderris olarak görev yaparken günlerden bir gün beldeye tasavvuf alimlerinden Abdurrahman-ı Tahi Hazretlerinin geldiğini duymuş. Sohbetini dinlemek maksadıyla Tahi Hazretlerinin sohbet ettiği eve gitmiştir. Tahi Hazretlerinin sohbetinden etkilenen Piri Sâmî Hazretleri Hınıs'taki memuriyetini bırakarak Bitlis'in Güroymak ilçesindeki Tahi Hazretlerinin dergahında hizmete karar vermiştir. Abdurrahman-ı Tahi Hazretleri 1247 yılında Şirvan'da doğmuştur. Dönemin en büyük alimlerindendir. Bulunduğu dönemde birçok insanı irşad etmiş, birçok da halife yetiştirmiştir. Tahi Hazretlerinin ilk halifesi Piri Sâmî Hazretleri'dir. Piri Sâmî Hazretleri İslami sahada kendini iyi yetiştirmesine, müderris olmasına rağmen Abdurrahman Tahi Hazretlerini tanıdıktan sonra ilminin yeterli olmadığını anlamış, Tahi Hazretlerinin dergahına koşmuştur. Ancak Tahi Hazretleri Sami Efendi'yi ilk önce dergahına kabul etmek istememiştir. Sami Efendi'yi adeta bir imtihana tabi tutmuştur. Piri Sâmî Hazretleri Tahi Hazretleri ile tanışmasını şöyle anlatmaktadır. Tahi Hazretleri Hınıs'a geldiklerinde kendilerini dinlemek için gittim. Sohbet ediyordu. Sohbet süresince ben ayakta kaldım. Efendinin yanındakiler Erzincanlı hoca ayakta kaldı diye Tahi Hazretlerini sürekli uyarmalarına rağmen bana otur demedi. Tabii çok ağrıma gitti. Sohbet esnasında bir soru da ben kendilerine sordum. O kadar güzel cevap verdi ki zatına hayran kaldım. Tahi Hazretleri Hınıs'tan ayrıldıktan sonra içime bir ateş düştü. Artık uyku bile uyuyamıyordum. Kalktım, Güroymak'a gittim. Tahi Hazretlerinin dergahının kapısında saatlerce bekledim. Beni kabul etmediler. Tahi Hazretlerinin damadı geldi yanıma. Dedi ki siz niçin geldiniz? Ben de dedim ki efendim Allah sevgisini öğrenmek için buradayım.
Oysa Tahi Hazretleri beni damadı aracılığı ile imtihan ediyormuş. Neyse Tahi Hazretleri beni kabul etti ve bana dedi ki, senin ilmin de var, amelin de. Bu zordur. Var git işine, çoluğunu çocuğunu mağdur etme. Ben de Tahi Hazretlerine boynumu büktüm. Piri Sâmî Hazretleri artık Tahi Hazretlerine talebe olmuştur. Gece gündüz dergahta bir hizmetçi gibi çalışmakta, gün geçtikçe tasavvufun kaynağına ulaşmaktadır. Tahi Hazretleri bir yıl sonra Piri Sâmî Hazretlerini yanına çağırır ve der ki, artık siz halifem oldunuz. Erzincan'a gidiniz ve irşat görevine başlayınız. Tahi Hazretlerinin binlerce müridi vardı. Sami Hazretlerinin kısa bir sürede halife olması dergahtaki insanlar arasında büyük sıkıntı meydana getirdi. Birkaç kişi Tahi Hazretlerine üzüntülerini belirttiler. Efendim, biz yıllardır bu kapıdayız ama Sami Efendi yeni geldi, halifeniz oldu. Tahi Hazretleri tebessümle cevap verdi. Erzincanlı hoca buraya gelirken sobasının içi odunla zaten doluydu. Bize sadece ateşi yakmak kalmıştı, onu yaktık. Aslında Sami Hazretleri halife olduğuna da çok sevinmemişti. Çünkü halife olması Tahi Hazretlerinden ayrılması manasına da geliyordu. Tahi Hazretlerinin huzuruna çıktı ve dedi ki, efendim ben bu kapıda kalmak istiyorum, beni göndermeyiniz. Tahi Hazretleri gülümsedi, Sami Efendi'yi kucakladı ve gür bir sesle dedi ki, bundan sonra senin adın Piri Sami olacak. Erzincan'a gidiniz, büyük bir dergah açınız. Bu dergahta öyle bir sevgi ateşi olacak ki, bu ateş yüzyıllar boyu dünyayı aydınlatacak. Piri Sâmî Hazretleri mürşidinin sözlerini gözyaşı akıta akıta dinliyordu. Dergahın önünde Sami Hazretlerini uğurlamak için toplanmış binlerce mürit vardı. Bu bir ayrılık mı? Hayır. Dervişlerden biri koşarak bir at getirdi dergahın önüne. Piri Sâmî Hazretleri bir kez daha sarıldı mürşidinin eline, beni gönderme dercesine. Mürşid Sami Efendi'ye ata binmesini işaret etti. Piri Sâmî Hazretleri istemeye istemeye ata bindi. Ancak at ayaklarını sürtüyor, gitmek istemiyordu. Tahi Hazretleri tuttu atın yularını, atı çekerek götürdü. Piri Sâmî Hazretleri aman efendim etme diyor. Müritler şaşkın. Bu nasıl iş? Koskoca Tahi Hazretleri bir halifesinin atının yularından tutmuş götürüyor. Tahi Hazretleri Sami Hazretlerini bu şekilde şehrin çıkışına kadar götürdü. Kendisi köyüne döndü. Dergahın kapısında bekleyen müritlerin şaşkınlığını anlamıştı. Dedi ki, Sizler diyorsunuz ki mürşidimiz Sami Efendi'nin atının yularını niçin tuttu? Sizler diyorsunuz ki Sami Efendi atın sırtında, mürşidimiz yayan yürüdü. Siz de gördünüz, Sami Efendi'nin atı bile bu kapıdan gitmek istemiyordu. Sami Efendi bu dergahtan çok manevi feyiz aldı. Biraz daha kalsa bizim dergahtaki manevi feyizden size bir şey kalmayacaktı. Taki Hazretleri Sami Hazretlerinin ulu bir mertebeye ulaştığının mesajını veriyordu. Piri Sâmî Hazretleri Erzincan'a döndükten kısa bir süre sonra dedesinin maddi yardımıyla büyük bir dergah kurdu. Ünü kısa zamanda Erzincan'da ve çevresinde duyuldu. Erzincan merkezinde ve ilçelerinde değirmenler kurdu. Kendi adına bir vakıf açtı. Halkın büyük ilgisi bir kısım insanları rahatsız etti. Hazretle ilgili iftira kampanyaları başlattılar. Ancak halk hiçbirine itibar etmedi. Binlerce talebe yetiştirdi. Yoksulları, fakirleri vakfı kanalıyla korudu ve kolladı. 64 yıllık ömrünü insanlığa hizmetle geçiren Allah'ın sevgili kulu 1912 yılında ölümsüzlüğe doğru yürüyüşe geçti. Vasiyeti üzerine kabri dergahın bahçesine kazıldı. Vefat haberini alan on binlerce bağlısı cenazesinde gözyaşlarıyla saf tuttu. Yetiş ey keştibanım, büsbütün deryada yangın var. Değil derya yalnız, cümle hep sahrada yangın var. Erişti Sami Sultan, beraber dilberi ruhan, değil yalnız Erzincan, Yemen San'a'da yangın var. Piri Sâmî Hazretleri yerine 4 halife bıraktı. Bu halifelerden 2 tanesine irşat vazifesini verdi. Halifelerinin biri kayınbiraderi Abdurrahman Efendi, diğeri ise Piri Sâmî Hazretlerinin ilk müridi olan Muhammed Beşir Efendi'dir. Piri Sâmî Hazretlerinin Darül Beka'ya teşriflerinden sonra Beşir Efendi irşat makamına oturmuştur. Abdurrahman Efendi ise Keleriç, Karakaya beldesinde dergahını açmış ve irşat vazifesine başlamıştır. Piri Sâmî Hazretlerinin bağlıları iki kol olarak devam etmiştir.